Bizim çocuklarla karar verdik. Ahşap köşkte çay bahçesi açacağız. Abim gelmeden mekanımız, işimiz, her şey hazır olur.
Canım abim benim. Bak, imar planı için. Sen bir imzanı at. Ben adamlarla konuştum. Gerisini ben halledeceğim. Aslan abim benim. <laughs> Ne oluyor be?
Yürü Asım.
Niye geldik buraya?
Hesaplaşmaya.
Ne hesaplaşması be?
Yıllar önce beni içirip de elinden aldığın o metruk köşkü geri vereceksin Asım.
Saçmalama. O köşkü ortaklaşa aldık. Bana borcum vardı, hisseleri ben devraldım.
Ne borcu lan? Eşek gibi gece gündüz çalışıp o borcun tamamını ödedim ben sana.
Hadi bir oradan. Ben olmasam o kokoreç tezgahına hangi banka kredi verirdi be?
Ulan baba evini sattın, yedin ses çıkarmadım. Köydeki arazilerin hepsini üzerine aldın, umurumda değil. Ama o köşk, Mehmet'imle Egemen'imin umudu. Sana asla yedirmeyeceğim Asım. Çocuklarımın hakkını geri istiyorum senden.